Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde gerçekten desenini çok beğendiğim, renklerini birbirine çok uyumlu bulduğum güzel bir yazma var. Ee, bu yazmamın kenarında çok güzel bir oya bitirdim. Bugün bu bitmiş olan örneğimi sizinle paylaşmak için videomu hazırlıyorum. Ee, yazmamın içerisinde bulunan tüm renkleri kullanmadım. Şurada bir koyu yeşil tonu var. Bu tonu kullanmadım. Ee, pembe, sarı ve nar çiçeği rengini kullanarak çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Daha önce de birçok kereler yaptığım bir model. Hemen şöyle modelimi size göstermek istiyorum. Hem renkleri çok güzel oldu, hem model yazmaya çok uyum sağladı. Bence benim fikrim. Ee, inşallah siz de hoşunuza gider, size de fikir verir. Ee, e, yazma e, oyası konusunda bana sorulan sorulardan bir tanesi de dört kenarını mı oyalıyorsunuz yoksa iki kenar mı oyalıyorsunuz şeklinde oluyor. Ben yazmalarımı hep dört kenar yapıyorum arkadaşlar. İki kenarını oyalama e, durumu bizim burada ben hiç görmedim, hiç rast gelmedim. Bu nedenle hep dört kenar oyalayarak yapıyorum oyalarımı. E, yazmamın kenarlarını şöyle yakından da göstereceğim size. İkişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim tığlamamı. Tığlama ile ilgili ben sorun yaşıyorum. Nasıl tığlamalıyım, nasıl tığlamam gerektiğini bilmiyorum. Bunun bir püf noktası var mı diye soran arkadaşlar için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım detaylarımı yavaş yavaş anlattığım bir videom var. Onu bulup izleyebilirsiniz. Hatta tığlama videosunda bu videonun altına açıklama bölümüne ekleyeyim. Oradan bakabilirsiniz kolay bir şekilde. Yazmamın içerisinde dediğim gibi pembe, nar çiçeği ve sarı vardı. Ben şu koyu zümrüt tonunu kullanmadan bu şekilde modelimi tamamladım. Ee, güzel oldu diye düşünüyorum. Ben bu çimen aralıklarında altışar tane bıraktım. Ama siz kaç tane isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz sayıda ara çimenini bırakabilirsiniz. Daha sık olsun, bu seyrek olmuş diyorsanız daha sık yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Modelin numarasını da söyleyelim arkadaşlar hemen. Belki yapmak isteyenler vardır. Bu model benim bin üç yüz doksan sekiz numaralı modelim. Yani YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin üç yüz doksan sekiz yazdığınızda benim bu örneğimi bulabilirsiniz. Aynen videodaki sayılarla yaptım arkadaşlar. Şöyle çiçeklerimi yakından da göstereyim size. Bu çiçekler yaparken, özellikle şu sarma bölümünü yaparken birazcık sizin gözünüzü korkutabilir ama hiç korkmayın. İnsan böyle birkaç defa yaptıktan sonra eli alışıyor. Daha düzgün, daha muntazam yapmaya başlarsınız. Ee, köşeler konusu çok soruluyor hanımlar tarafından. Ee, köşelere nasıl rast getiriyorum birer tane? Hemen söyleyelim. Mesela tam köşeye rast, e, köşeye geldiğimde aralarda altı veya yedi tane çimen yapıyorsam şurası mesela fazla gelmiş. iki, dört, altı, sekiz tane yapmışım. Tam köşeye gelmesi konusunda. Çünkü hanımların büyük bir bölümü köşede bir tane motif olmasını, bir örnek olmasını istiyorlar. Bu nedenle e, böyle bir tane iki tane çimen arttırıyorum veya azaltıyorum. Bu şekilde köşelere gelmesini sağlıyorum. Şimdi diğer köşelerimi de sizlere göstereyim. Şu şekilde. Diğer tarafta da pembe var. Diğer köşemde de. Öbür köşede de mi pembe vardı acaba?
Şöyle göstereyim. Köşelerim bu şekilde rast geldi. Ütülerken nasıl ütülüyorum? Bu da çok soruluyor. Ütülerken arkadaşlar önce elimle örneğimi nasıl ütülendiğinde nasıl görünmesini istiyorsam o şekilde düzeltiyorum. Direkt ütüyü hemen üstüne sürerek ütüyle açmaya çalışmıyorum. Naylon ip olduğu için o tarafa doğru kayar ve ondan sonra o şekilde düzeltmek daha da zor olur sizin için. Bu nedenle benim tavsiyem yazmanızı ya da oyanızı çiçeğin nasıl görünmesini istiyorsanız elinizle düzeltin. Ondan sonra ütüyü sürmeden ütüyü üzerine basarak ütüleyin. Ben önce düz yönünü ütülüyorum. Daha sonra ters tarafını çeviriyorum ve ters yönünü de ütülüyorum. Bu şekilde herhangi bir sorun olmadan e, oyalarım ütüleniyor. E, oyanın ilk ütüsü güzel yapıldıktan sonra daha sonra kullanırken de size hiç sorun çıkarmayacaktır. Naylon ip olduğu için e, nasıl ütülerseniz en başta o şekilde kalıyor ve e, kalıp gibi o şekilde kalıyor. Yani daha sonra sizi hiç uğraştırmayacaktır. E, oyam bu şekildeydi. Dediğim gibi hem bu yazmamı hem de şimdiye kadarki bütün yazmalarımı e, ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama videomu bulmak isterseniz YouTube'da bin doksan sekiz numaralı videomu bakabilirsiniz. E, oyamın numarası yine YouTube'da Oya Hanım bin üç yüz doksan sekiz yazdığınızda bulabilirsiniz. Instagram'da daha değişik fotoğraflar paylaşmıştım. Daha değişik e, renklerle yaptığım fotoğrafları. E, onlardan da bakıp fikir alabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Yazma güzeldi zaten. Renkler harikaydı ve bu modelde bu renkleri çok güzel gösterdi diye düşünüyorum. Ee, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Bana özellikle biten oyan videolarında en çok sorulan soru. Neden fiyatını söylemediğim sorusu oluyor. Onu da hemen açıklık getirelim ona da. Ee, şimdi ben bu videoyu bugün hazırlıyorum. Birkaç gün içinde büyük bir ihtimalle sizinle paylaşmış olurum. E, fakat birkaç yıl sonra da e, YouTube'da e, biten oyalarımı izleyen arkadaşlar bu videoya rastlayabilirler. Ve birkaç yıl sonra bana bugün eğer bir fiyat verirsem bugün verdiğim fiyatı fiyat üzerinden pazarlık yapmak isteyenler oluyor. Özellikle yazma alışveriş videolarında bunu çok sık yaşıyorum. Söylediğin sayfaya girdim, fiyatlar böyle değil şeklinde. Ne yazık ki kimsenin aklına <laughs> videonun tarihine bakmak gelmiyor. E, bu nedenle eğer fiyat konusunda merak ediyorum, ne fiyattan olur, ben de yapıyorum, ne fiyattan yapmalıyım diyenler için Instagram'da bana D M'den ulaşabilirsiniz. Bu yazmamın da sahibi yok. Bu yazmamı da e, ben dolap uygulamasına ekleyeceğim. Satın almak isteyenler oradan bakabilirler. Oradan bana ulaşabilirler veya Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Bence çok güzel bir model. Kaçırmayın. Her çeyizde olması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık. Yakın plan fotoğraflarım e, Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Hem bu videomun e, linkini, bu oyanın yapılış videosunun linkini hem de tığlama linkini videonun altına, açıklama bölümüne ve yorumlara etiketleyeceğim, e, ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. E, Oyamın numarası için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin üç yüz doksan sekiz yazdığınızda bu video karşınıza çıkacak. Oradan bakabilirsiniz. Bir de katlayıp göstermek istiyorum size son olarak.
Son hali de bu şekilde. Bence gerçekten harika bir görüntüsü var. Mutlaka yapın, deneyin. Gözünüz korkmasın bu modelden. Bitince çok güzel oluyor. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık diyorum. İnşallah herkes yapar. Güzel günlerde de kullanır. İnşallah size fikir verebilmişimdir. Şimdiden herkese kolay gelsin.